Esselamu Aleyküm, merhaba gönül dostları, Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz, zilleri açıyoruz ve beğeniyoruz, yorumlar atıyoruz. Bugünkü sohbetimiz Hazreti Nevfel. Bismillahirrahmanirrahim. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte sohbet ediyordu dostlar. Ve o zamanın aşıklarından Resulullah Efendimiz'e, Allah'a ve Allah Resulüne aşık olan bir genç vardı. Yakışıklı bir genç. Adı Nevfel. O gün o da sohbette ve hiç sohbetini kaçırmazdı Resulullah Efendimiz. Diyor ki Resulullah Efendimiz, mahşer günü şehitler meydana, mahşer meydanına girerken diyor ki biz peygamberler ayağa kalkarız. Ve sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her bir şehit aile ve akraba efradından 70.000 kişiye şefaat edecek diyor. Bunu duyan Nevfel bir anda fırlıyor ve gidiyor. Kısa bir süre sonra yanında ihtiyar annesi ve çocukları, hanımı mescide giriyor Resulullah Efendimizin huzuruna. Ya Resulallah, bir dua etsem amin der misiniz diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ediyor Nevfel'e. Gidiyor, ederim ya Nevfel diyor. Diyor ki, ellerini kaldırıyor. Ya Rabbi, bu Nevfel kulunu şehit, eşini dul, çocuklarını yetim bırak ya Rabbi diyor.
Karın ağrısından vefat edenler. Mide, karın ağrısından vefat edenler. Vebadan vefat edenler. O eskiden veba vardı arkadaşlar. Zamanında tedavisi bulunmayan, yani şu anda ne var mesela? Korona var. Tedavisi var mı arkadaşlar? Yok. Evde kal, tamam evde kalıyoruz. Evet, yetkililere uyacağız. Ama sokağa çıkmak zorunda kalıyoruz.
İlla bir şekilde bir temaslar oluyor. Tamam, çok dikkat ediyoruz. Ellerimizi çok yıkıyoruz. Yüzümüze sürmüyoruz. Kolonyalar kullanıyoruz. Ama tıpta tedavisi yok. Halen hiçbir dünya şu anda bulamadı. Bir tane bir yerde bir şey denendi. İyileşmiş bir hastadan plazma alındı ve denendi. Hasta negatif çıktı. Evet. Bu hayata geçti ama daha bir kişi denendi. Bilinmiyor. Gerçekliği yok. Tıpta tedavisi yok. Kanserin var mı? Yok arkadaşlar. Şu andaki asrın, şu anki bulunduğumuz durumdaki korona, Covid-19 tedavisi yok. Bu hastalıktan vefat edenler, yani zamanındaki tıbbında tedavisi olmayan bir hastalıktan vefat ederseniz Allah-u Teala diyor ki şehitsiniz. Kim ki sabah evinden çıktı, ailesinin rızkını temin etmek için yolda vefat etti. Giderken veya gelirken veya çalışırken şehittir diyor. Evet arkadaşlar. Ama şehitlerin şehidi var. Şehitlerin üstleri var. Şehitlerin babaları var. Hazreti Hamza şehitlerin babası. Allah'ın aslanı. Hazreti Ali kerramallahu veçhe. Hazreti Osman, daha sayamayacağım kadar. Ne yiğitler vardı o zamanlar. Evet, bugünkü sohbetimizi de burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Nevfel beni çok etkiler arkadaşlar. Yıllardan beri hep gözüm dolar. Tüylerim ürperir. Nevfel başka bir genç, başka bir sahabe. Onu anlatmak istedim bugün size. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evde kalın. Sosyal teması kullanalım ve en az 1-1,5 metre uzakta kalalım. Çocuklarımıza ve yaşlarımıza dikkat edelim. 20 yaşından küçük gençlerimizi evden çıkarmayalım. Yetkililerimizi dinleyelim. Bu cumartesi pazar yine sokağa çıkma yasağı var. İhtiyaçlarımız varsa bugünden onları ve yarın en geç olmak şartıyla kalabalığa ve kuyruğa sıraya girmemeniz için bugünden halledin ve hafta sonu evinize rahat rahat tatilinizi yapın, istirahatinizi yapın. Esselamu Aleyküm. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone oluyoruz, beğeniyoruz, zilleri açıyoruz ve eş ve dost arkadaşlarımıza ve akrabalarımıza tavsiye ediyoruz. Akrabalarımıza tavsiye ediyoruz. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.